Ki ben kendim yurt dışından geliyorum. Ki belki de bu son senem geleceğim artık buraya.
Neden abi?
Çünkü çekilir gibi değil ya. İnsan halkını görüyorsun, onu görüyorsun.
Biz mutsuzuz, farkındasın değil mi abi?
Biliyorum.
Psikolojimiz de çok bozuk.
Biliyorum. İnsan üzülüyor. Kendi çocuklarımı getirip gezdirmedim burada çünkü üzülüyorlar. Herkes mutsuz. Şurada müzik çalan çocuklar var. O çocuğun tatil şu anda dinlenmeye şey yok mu? Keyif yapmaya ihtiyacı yok mu? Var.
Hangi ülkeden geldiniz abi?
Almanya'dan geldim ben.
Oralar ne durumda abi?
Çok güzel. Anlatıyorlar ya bak.
Bize battı diyorlar abi orası.
Yok, tam tersi. Ya bir liralık şey bir buçuk lira oldu, tamam. Zam oldu ama Türkiye gibi olmadı.
Dünyanın hiçbir ülkesi baş edemez buradaki zamlarla.
Hiç kimse, hiç.
Yüzde yüz yirmi, yüzde üç yüz, yüzde beş yüze kadar gidiyor.
Mazotu hesaplıyorum, burada pahalı. Ekmeği hesaplıyorum, burada pahalı. Ne hesaplıyorsan burada hep daha pahalı. Çünkü ister istemez biz euro ile T L'yi karşılaştırıyoruz. Bakıyoruz ki arkadaş ne kadar? Arada üç lira beş lira fark var. Ben kendi ülkemde alırım, en azından biliyorum ne yaptığımı. Acıyorum ya, Türkiye gerçekten çok iyi, güzel bir ülkemiz var. Cennet bir ülkemiz var ama cahil bir toplumumuz var. Gerçek kendini genişlettirmiyor, düşünmüyor. Ya bugün kalkıp biri bir siyasetçiye bir şey dediği zaman adam korkuyor, içeri gireceğim, hayatım kararacak. Ben orada bir milletvekili benim önümde bisikletle geziyor. Ben oradaki politikacıyı veya politik yapan birini eleştirebiliyorum. Sen burada bunu hata yaptın diyoruz. Ve bir radyocu sizin gibi değerli arkadaşlar eleştirebiliyorlar. Yüzüne bakıp sen bu burada yanlış yaptın, şunu şöyle yaptın deyip adamın hatasını yüzüne vuruyorlar. Burada insanlar korkuyor birbirinden.
Eylül yirmi beşte mahkememiz var. Mahkemeye çıkacağız. Şurada bir röportaj yaptık. Abiyi Malatya'da gözaltına aldılar. Buradan Malatya'ya gitti, bizi burada. Yahu ne yaptık? Röportaj yaptık. Adam da demiş ki orada ya Tayyip Bey'e, siz kimsiniz? Atatürk müsünüz? Neden böyle tavırlar yapıyorsunuz dedi. Ha, bu kadar. Yani asla bir küfür, hakaret yok. Ama bizi mahkemelere sürüklüyorlar.
Yazık.
Korkar mıyız?
Hayır.
Korkmayız.
Özellikle İzmir, İzmir halkı, Atatürkçüler korkmaz.
Korkmaz.
Mücadelemizi de vereceğiz. Yani buraya kadar artık bunların dümeni burada bitti. Gidip madem Allah'a inanıyorsun, kitaba inanıyorsun, üç bin tane askerinle sen niye geziyorsun korumayla? Yani bir yerden bir yere gitmek için sen İstanbul'da adım atamıyorsun. Yolda gittiği zaman.
Yollar, otobanlar kesiliyor efendim. Helikopterler iniyor.
Biliyorum.
Şıkır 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 elli tane helikopter iniyor.
üç, üç, üç bin tane. Yazık günah değil mi? Kimin parası? Senin paran benim param.
Evet. Bu, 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 bu sinema nasıl başladı hatırlıyor musunuz abi? Tayyip Bey şiir okudu diye hapise atılmıştı. Bütün Türkiye'de dedi ki ya o insan şiir okudu diye hapise mi atılır?
dokuz ay.
Bu beyefendi çıktı dedi ki beni şiir okudukları için hapise attılar. Ben size özgür, demokratik bir Türkiye vaat ediyorum dedi. Bütün Türkiye arkasında durdu o zaman biliyorsunuz. L G B T'lilerle bile aynı masada oturdu Tayyip Bey ve onlara dedi ki sizlerin de haklarınız olması lazım. Ve şu an gelinen noktaya bakar mısınız efendim?
Çok kötü, çok kötü bir nokta.
Nereden nereye gelindi? Şu an Tayyip Bey'in etrafında sizce efendim yanlış yapıyorsunuz, şunu şöyle yapalım diyebilecek birisi var mı sizce?
Yok, yok. Adam öyle bir iktidar kurmuş ki, öyle bir plan, her şeyini kurmuş ki hiç kimse bir şey yapamıyor ya.
Bakın size şunu söyleyeyim efendim. Tayyip Bey'in tekrar seçilme durumu da var biliyor musunuz bu ülkede? Çünkü daha on ay var ve ne sinemalar gelecek başımıza bilmiyoruz.
Ee, seçimleri uzatacak, istemeyecek, erteleyecek veya da Yunanistan'la bir olay çıkartacak. Birbirimizi, bizi birbirimize düşürecek. Ondan sonra gene çevirecek, oyları gene kendine göre alacak. Ya bir,
Sizce kazanacak mı? Ne düşünüyorsunuz?
ben istemiyorum. Ben istemiyorum kazansın. Ki şuradan da Almanya'da ve Avrupa'dakileri de eleştiriyorum. Biz eğer orada yaşıyorsak ben orada buradaki halkın istikbaliyle oynayamam. Gidip orada karar veremem. Aman bu yol güzel olmuş, şu yol güzel olmuş, şu otoban güzel olmuş. Benim otobandan geçmem için geçen sene ben beş yüz T L para verdim. Bu sene kim bilir ne kadar. İzmir'den İstanbul. Geçen sene beş yüz lira verdim.
En son kaç olmuştu ata? İstanbul otobanı. beş yüz yetmiş beş vermişiz. Geçen sene mi gitti? Zamlandı gene. Ne kadar? Bakmak lazım.
E düşün benim o otobandan benim o otobandan geçmem için cebimden para çıkartmam gerekiyor.
yüzde yüz mü yani? Almanya'da yok mu öyle abi paralı otoban?
Yok. Yok abi, rahatız. Gerçekten rahatız. Gerçekten. Burada keşke bir tane Almanyalı biri geçse de benimle eleştirse. Benimle tartışma yapsa.
Çok var Almanya'da AK Parti burası cennet diyen. Or- görüyor musunuz orada o abileri?
Ya ben onlarla zaten hep tartışıyorum. Ki ben buradaki halkın istikbaline karar veremem. Ben öyle bir şeye hakkım yok. Ha ben orada seçim seçimi kullanırım. Çünkü ben orada yaşıyorum. Burada yaşamadığım için buradaki siz güzel halkın geleceğiyle karar veremem. Yok güzel otoban yapmış, güzel yol yapmış, güzel bina yapmış. Bana bana mı yaptı? Bana yapmadı ki bir şey.
Sadece sadece bizi daha iyi şartlara götürebilmesi için bir tane memur seçtik kendimize efendim.
Hangi şartta?
Bu yönetenlerin, belediye başkanlarının, milletvekillerinin hepsini biz sadece bize hizmet etsinler diye seçtik. Ama önünde şu an böyle. Bu bitmediği müddetçe efendim hiçbir şey düzelmeyecek.
Olmaz. Aynen.
Onlar hizmetçi, gerçek burada. Halk umarım bir gün uyanır. Çok teşekkür ederim efendim.
İnşallah ben de sizi tekrardan tebrik ediyorum. İnşallah halk da size bu konuda destek verir. Biz maalesef burada değiliz. Kendi adıma konuşuyorum. Ama artık o gözlükleri indirsinler gözlerinden ki gerçekleri görsünler. Çünkü gidişat hiç iyi yere gitmiyor.
Daha demin dediniz ya çocuklarımı buraya hani getirmek istemiyorum. O çok zoruma gitti mesela. Çünkü düşünsenize kendi vatanınızda çocuklarınız yürü. Çünkü biliyorsunuz ki insanlardan alacağı enerji, duyduğu sözler, her, her yerde zam konuşuluyor, her yerde küfür ediliyor. Fark etmişsinizdir.
Çünkü çünkü neden? Çocuğum, ya söyleyeyim, geçen sene çocuk geldi abi acım dedi. Benim çocuğum dokuz yaşındaydı. Acıdı baba dedi, yemek yedirelim dedi, parası yok. Eşim geldiği zaman burada görüyorum üzülüyor. Çocuklar üzülüyor. Bunlar niye eğlenmiyor? Bunlar niye okul tatil, bunlar niye şey yapmıyor? Küçük on iki yaşında çocuk ve ben onu tartışabiliyor. E ben bu çocuğu görmek istemiyorum. E ben burada üç beş tanesine cem, gönlümden ne koptuysa verdim dedim ama hepsine gücüm yetmiyor ki.
Yetmez abi.
Ha, hepsine gücüm yetse desem yalan atmış olurum ama benim çocuğum onu düşünüyor, on iki yaşında.
Ha, o travmayı yaşar o çocuk ama. Görürse travmayı yaşar, doğru.
Yaşıyor işte, o yüzden yaşıyor. Maalesef o çocuğun da eğlenmeye, yüzmeye, gezmeye, salıncakta salınmaya ihtiyacı var. Ama hükümet maalesef iş sağlamıyor ki. Hani herkes kara düzen gibi Kara düzen hani istediğini herkes yapsın.
Tabii tabii kara düzen şu an. Kara düzen.
Aç alan aç kalsın. Fakirse tam yerin dibine gitsin. Cep zenginse tam cepleri dolsun diyor. Başka bir şey demiyor.
Seni tek vereceğim abi ama senden sonra bir kardeşimi yayınlayacağım. Biraz önce şurada gördüm. sekiz tane kurşun yemiş.
Hı hı.
Vuran kişi dışarıdaymış parası var diye. Çocuğun iddiası bu. Ben yayınlayacağım sizden sonra. İzleyenler izlesin. Araştıranlar da araştırır. Bakalım neler olacak. Söyledikleri doğru mu bilmiyorum. Ama ana konumuza dönersek on bir ay kaldı efendim. Tarihin en büyük seçimine, Türkiye Cumhuriyeti'nin bence en büyük seçimine gidiyoruz. Halk ne karar verirse başımız gözümüz üstüne ama doğruysa sayılar, doğruysa sayılar, onda da artık gönlümüze şüphe düşürdüler.
Doğruysa.
Sağlık Bakanlığı düşürdü, Y S K düşürdü. Kızılay bizim gözümüzde o kadar güzel bir yerdi ki efendim bundan beş yıl önce, on yıl önce, hele yirmi yıl önce Kızılay dedim mi herkesin güveneceği bir yerdi. Amerika'ya para aktarma aracı olarak kullandılar. Gazeteci, gazeteci İsmail Saymaz ifşa etti. Zannediyorum İsmail Bey'di. Ondan sonra çıktılar dediler ki ya vergiden kaçınmak.
Heh.
Böyle şirinlikler. E biz şimdi nasıl inanalım size? Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tekrardan sizi tebrik ediyorum. İnsanlara aydınlatıyorsunuz. İnşallah Türk halkımız da size bu konuda destek çıkacak. on bir ay sonra doğru olan kazanacak. Barış kazanacak inşallah. Oldu. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim. Saygılar. Buyurun.
Şimdi ülkede adalet diye bir şey yok. Ben bundan beş ay önce sekiz yerimden amcam tarafından tabancayla vuruldum. Tamam mı? Kendisi bir gün bile cezaevine girmedi. Halen de dava devam ediyor. Şu an kendisi dışarıda. Savcılara para yedirdiği için bak ben görüyorsun değil mi? Yani ben ekonomi diyorsun ya, ilk önce adalet yok.
Çok şükür şu an ayakta.
Bak zaten bak her yerimde şeyler var.
Bakın şu an yasa dışı olarak dosya hiçbir şekilde ortada değil.
Dosya hiçbir şekilde gitmiyor.
Ortadan kaldırdılar ve savcıyla aramız iyi biliyorsunuz diyorlar.
Bekletiyorlar. Bak altı aydır bu olay altı ay önce oldu. Halen benim mahkemem açılmadı, bir şey olmadı.
Yasa dışı bir şekilde dosyayı kaldırdılar ortadan.
Savcıya para yedirdiler. Dosya duruyor. Yani aynen de, yok yok abi yani ne adalet var ne hukuk var.
Senin o zaman hukuktan, adaletten şu kadar bile ümidin kalmadı yani.
Ben sekiz tane bak üç tane sırtımda mermim var benim.
Kardeşim benim ya.
Amcam bir gün bile ne cezaevine girdi ne nezaretinde kaldı.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Yani
Abi para işte, paranın gücü. Yani adalet diye bir şey yok.
ölüm savcı kendisini e, azarlıyor. Neden amcandan şikayetçi oluyorsun sen diye.
Ben bu haldeyken bana ev hapsi verdiler. Hastaneden çıktım.
Sen ne diyorsun ya?
Ertesi günü evet ev hapsi verdiler. yirmi beş gün amcama hiçbir şey vermediler. Sonra gittim başvuru yaptım, ev hapsini e, imzaya çevirdim. Şimdi imza atıyorum. Amcam da imza atıyor. Başka hiçbir şey yok yani. sekiz tane mermiye imza.
Daha neler duyacağız ben inanamıyorum kardeşim.
Yani
Sana çok geçmiş olsun.
Yani şu an Dikili, Dikili savcısı bunu yapan
İyi ki ayaktasın, hayattasın. Buna şükürler olsun.
Allah şükür abi.
Onun dışında öteki meseleyi biz bu röportajı Facebook'ta vereceğiz.
Ver abi, istediğin yere ver.
Vereceğiz.
Ben
Facebook'ta vereceğiz. Adalet yerini bulsun.
ve
yani devlet diye bir şey, Hukuk, adalet diye bir şey yok. Paran varsa işini yürütürsün. Paran yoksa işini yürütemezsin.
Yani ağır yaralı bir şekilde giden hastanın arkasından savcıya verilen ifade, ben iki kurşun sıktım, ayaklarına sıktım. Bunu imzalamış. Savcı da bu şekilde serbest bırakıyor adamı.
Bak benim benim her yerimde mermi izleri de var bak.
Serbest bırakılıyor.
Yani sırtımda da var.
Yalan ifadeyle serbest bırakılıyor adam. Dikili savcısıyla çok yakınlar.
Ben
Kendisi bizzat eve gelip de söyledi, ses kayıtları da var. Biz çok yakınız savcıyla, dosyayı ortadan kaldırabiliriz. Bu güç bizde var diye.
halledebiliriz. Para verelim işte, kapatalım.
Şimdi sizin bunlarınız iddia. Biz sizi dinliyoruz.
Evet.
İddia olarak dinliyoruz.
Yo, ben sana...
Yalnız bir şey kesin.
Evet. Yok ben gösteririm abi.
Gerçekten vurulmuşsun ve gerçekten yo yo ya gerçekten
Bak sırtımı da gösteririm sana. Sıkıntı değil bak. Yani ben bilmiyorum. Savcıya verilen paradan, avukatlara verilen paradan dolayı adam dışarıda geziyor. Ben sana şurada bir tane bıçak takayım, beni direkt içeri alırlar. Direkt.
Paranız varsa her türlü bu ülkede her şeyi yapabilirsiniz.
Direkt alır ya.
Öyle bir ülke haline geldi.
Öyle abi yani.
Öyle bir demokrasi, öyle bir, bilmiyorum, çok şaşılacak bir durumdayız yani.
çok acı ve çok korkunç bir şey aynı zamanda.
Çok korkunç bir şey.
Abi ölseydim, yani ölseydim bile bak Allah kurtardı beni sekiz tane kurşuna.
Yani gelecek hakkında
Çok şükür kardeşim.
Ölmedim ama o adam halen dışarıda, benim can güvenliğim bile yok yani düşün. Her an her şey olabilir.
Kardeşim bir şekilde bu işi sulhle ve adaletle bitmesini
herkesin yardımcısı olsun. Çok teşekkür ederiz
Vallahi inşallah abi ya,
diliyorum senin için.
dinlediğiniz.
bakalım.
Kendine çok iyi bak, çok geçmiş olsun.
Görüşürüz abi.